Hayvan dostlarımız daha da mutlu olsun diye onların yanındayız. Bu yüzden şimdi İstanbul'daki son durağımız olan Kumburgaz'a gidiyoruz. Bizden yardım bekleyen Paşa ve ona sahip çıkan Kamer Bey için elimizden geleni yapacağız.
Paşa nerede?
Paşa burada, bahçede.
Ne yapıyorsun paşa?
Pişt. Bebek, ne haber? Ne haber? Merhaba. Oy. Gel.
Ne yapıyorsun bakayım? Çimlerin keyfini mi çıkartıyorsun? Bir tane de ağzında. Yakışıklı.
Tatil yapıyor burada değil mi? Değil mi?
Kamer, ben Paşa'nın hikayesini az çok biliyorum. Ee, seninle karşılaşması bayağı talihsiz olmuş yani.
Paşa ile karşılaşmamız biraz e, üzücü şekilde oldu. Ben markete gitmek için evimden çıktım, arabama bindim. Sonra yola çıktığımda Paşa öyle bir kör noktamda kalmış ki hiçbir şekilde ne yaparsam yapayım göremezdim Paşa'yı. Arabanın en kör noktasında kalmış ve maalesef ben Paşa'yı ezdim. Olayın şokuyla ilk birkaç saniye yani kilitlendim. Paşa kaçıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Dondum kaldım. Sadece ona bakıyorum. Sonra indim arabadan, bir şekilde kendime gelmeye çalıştım. Onu ne şekilde ezdiğimi bilmiyorum. Durumunun ne olduğunu, neresi yaralandı hiçbir şey bilmiyorum. Sadece düz mantık onu dedim ki her şey başına gelmiş olabilir. Yani kemiğini, omurgasını çok oynatmadan dümdüz bir şekilde kucaklayıp arabaya bindirdim. Ondan sonra da hemen veterinere götürdüm. Veterinerde hızlıca iç kanamayla ilgili müdahalede bulundular. İğneler vesaire. Ardından kontrolleri yapıldı, müşahedede kaldı. Çok şükür bir kırık veya iç kanama tarzı bir şeyi görmedik. Ama ondan sonra daha sert bir şeyle karşılaştım. Paşa bir hafta boyunca aslında intihara yattı. Paşa ölmek istedi. O ölmek istiyor, o ölürse ben ne yapacağım onu düşünüyorum.
Buraya getiriyorum. Belki burayı ister, hani rahatlar. Yemiyor, yine yemiyor. Geri götürüyorum, serumlar bağlıyoruz ki veterinerde ölmesin diye. Bir şekilde ayakta tutmaya çalışıyoruz. Serumunu yapıyor, al- alıyor tamam, çişini yapıyor ama sadece dümdüz yatıyor, uyuyor. Başka hiçbir şey yok, kimseye bir tepki yok. En ufak bir insan sevgisine dair, yaşama isteğine dair en ufak bir şey yok. Küçücük bir ibare bile yok. Sadece nefes alıyor. Ardından e, onu tanıyan biriyle karşılaştım. Burada bulunduğumuz sitede bir komşumuzla karşılaştım. Paşa'nın ne olduğunu, başına ne geldiğini sordu. Ben de dedim böyle böyle bir kaza yaşadık. Şu anda veterinerde kontrol altında tutulmaya çalışıyor ama yemek yemiyor. Sağ olsun o kişinin desteğiyle ilk yemek yedirmeyi başardık. Çünkü onu seviyormuş, o komşuyu. Bildiği bir insanı görünce kendine geldi. O yemek yemeye başlayınca da bizim de şevkimiz yerine geldi ve bir şekilde ondan sonra yapılması gerekenleri yapmaya başladık ve toparlanması için de hala çabalıyorum. Ee, Hasan, ben üç aydır aslında zaten elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Fakat şimdiye kadar yaptıklarımda veya yapmaya çalıştıklarımda bir hata, hata var mı? Tedavisini geriletecek bir şey var mı bilmiyorum. İyilik yapmak isterken kötülük yapmaktan korkuyorum ona. Onun bu hale alışmasından korkuyorum. Hem şu anda fiziki olarak yaşlılığı var, bazı iç organ rahatsızlıkları var. Bunların durumu nereye gidecek bilmiyorum. Çabalarımızı ne kadar kaldırabilir bilmiyorum. Aynı zamanda da kendini bu şekilde artık engelli olarak kabul etmesini de istemiyorum. Bana veya bir insana muhtaç olmadan kumsalda istediği gibi geçsin istiyorum. Bu yüzden de sizden yardım istiyorum.
Paşa için elimden geleni yapacağım. Şimdi bir ön muayenesini yapalım. Bu esnada sizin aklınıza ne gelirse geçirdiği tedavilerle ilgili, yaşadıklarıyla ilgili mutlaka bana söyleyin. Sonra onu kliniğe götürelim ve detaylı olarak neye bakmamız gerekiyorsa orada bakalım. Onun için en iyisini yapacağız, hiç merak etmeyin.
Kamer, Paşa için e, çok güzel bir mücadele vermişsin. E, elinden gelen her şeyi yapmışsın. E, biz de burada e, Paşa için neler yapabiliriz diye bakacağız. Şöyle yani gördüğüm kadarıyla sadece e, dört beş saniye ayakta kalabiliyor ve hemen kendini yere bırakıyor. Ama ben e, daha rahat yürüyebilmesi için ve aslında o saniyeleri yükseltmek için ona sağlıklı bir yürüteç yapmayı düşünüyorum. Tabii önce raporları ve klinik sonuçlarını görmemiz gerekiyor ama e, ben Paşa konusunda çok umutluyum. Daha önce böyle birçok vakam olmuştu.
Onlar da ayaklarının üzerinde sadece birkaç saniye durabiliyorlardı. Ve yürüteçlerini kullandıktan birkaç ay sonra yürüteçlerine ihtiyaç duymadan yürüteçlerini bir kenara bırakıp koşmaya başlıyorlardı. Bilmiyorum, ben Paşa ile ilgili çok umutluyum. Bence Paşa da e, bir, bir iki ay sonra yürütecini bir kenara bırakıp e, bu sahilde denizin içerisinde her yere koşacaktır. Bunu gerçekleştirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Onun yürüdüğünü görmek tabii ki üstünde çok büyük bir suçluluk hissi var. Vicdanen, insani olarak. Bunun yükünü birazcık hafifletecek. İşin sonunda da ama sonuçta bu paşa için faydalı olacak. Beni ilgilendiren tabii ki her zaman onun önceliği, onun iyi olması, onun mutlu olması. Bunun yanında benim de birazcık da yüreğim rahatlar. Ben Kamer, esnaf bir ailenin esnaf bir ferdiyim. Karantina için yazlığıma gelmiştim. Ve karantinanın onuncu veya on beşinci gününde Paşa ile bu kazayı yaşadık. Kazayı yaşadıktan sonra Paşa kesinlikle yaşamak istemedi ilk başta. İntihar etmek istedi, hiçbir şey yemedi. İlk birkaç hafta her onun yanına gidişimde, kulübesine her gidişimde acaba bu sabah uyandı mı diye gittim. Onun istediklerini yapmaktansa onun yapması gerekenleri bir şekilde ona yaptırmaya çalıştım. Ki bu onun tedavisi için gereken bir şeydi. Orada duygusallığı bir, bir kenara koydum. Onu iyileştirmek için bir hasta bakıcı gibi olmam gerekiyordu başında. Onu şımartan değil, onu yönlendiren olmam gerekiyordu. Aslında ayağında his olmasına rağmen psikolojik olarak kesinlikle artık ben böyle kaldım düşüncesindeydi. İşte havluyla, kumda yürüterek, zorlayarak vesaire bir şekilde onun ayaklarının hareket edebileceğini, o çabalarsa bunun olabileceğini ona gösterdim. Bunu gördükten sonra o da çabalamaya başladı.
Süper. Kapiller dolum zamanımız iyi. Gel bakalım.
Tırnaklarını yeni mi kestiniz?
Evet.
Bir yandan da hep söyleniyor alttan alttan.
Oo çok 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 homurdanıyor. Habire konuşuyor kendi kendine.
Nazlı. Tamam, bir şey yapmıyorum ki. Bakıyorum sadece. Bakıyorum.
Burada küçük bir tümör var zaten. Kitle mi?
Hmm. Türünü anlamak için örnek alıp patoloji raporuna göre yorumlamak gerekir. Onun için anestezi vermek lazım. Eğer büyümüyorsa
Büyümedi. Üç aydır yani boyutu aynı. Üç aydır büyümedi.
takip edin bunu mutlaka.
Tamam.
Eğer büyürse sıkıntı yaratabilir daha sonrasında. Çünkü eğer kötü huyluysa başka yerlerine yayılma ihtimali var. Bizim için en önemlisi akciğer ilk metastaz alanıdır. Hani orada bir sıkıntı olur mu diye mutlaka takip edelim.
Nasıl ciğerler?
Akciğerlerde özellikle e, inspirasyon, nefes alırken sürtünme sesleri var. Tabii çok net duymak için e, çok sessiz klinik ortamda tekrar mutlaka bakalım. Ama sanırım kalp yetmezliği var demiştiniz zaten.
Var. Onunla ilgili de zaten ilaç kullanıyor.
Hı hı. Kazadan önce de varmış.
Kazadan önce de vardı. E, hatta çok daha kötü durumdaydı. Durduğu yerde bile bir saat boyunca yatarken bir anda kafayı kaldırıp böyle koa hastası gibi derinden derinden çok dar bir nefes alıyordu. Sonra e, ilaçla birazcık kendine geldi. Biraz toparladı.
Kalpteki büyüme durumu akciğerde ödeme sebep olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da nefes darlığı, öksürme. Klinikte mutlaka detaylı bakalım. E K G, eko ne gerekiyorsa yapalım. Çünkü yaşı da var. Tehlikeli bir duruma doğru gidebilir.
Evet, ondan korkuyorum zaten.
Şimdi ilaçla evet önünü alabiliyoruz ama ilerlememesi için mutlaka detaylı bakalım ona klinik ortamında.
Tamam.
Ön ayaklarla ilgili bir sıkıntımız yok zaten herhalde.
Yok, yürüme olarak yok.
Gayet güzel kullanıyor siz yürütürken de.
Hı hı. Tabii tabii.
Havluyla, kemerle.
Hı hı.